Öykü, ne yapıyorsun sen kumlarla?
Oyun oynuyorum.
Ne oynuyorsun? Bebeğini, hadi bebeğine yuva yap bakalım, nasıl yapacaksın? Ah, çocuklar bakar mısınız? Öykü burada bebeklerini kuma gömmüş. Kocaman kocaman gözleri var.
O Nil'in aslında.
Sen de tavşanı göm bakayım. Ah, tavşana mı yapacağız şimdi? Aman Allah'ım, Öykü, güneşte çok güzel oluyorlar değil mi?
Evet.
Ah, bu kızlar kumun içinde tavşanı mı gömüyorlar? Kızlar, ne güzel yaptınız siz onlara ev öyle. Nil, sen kuşlara ekmek verdin mi?
Ya. Yapma öyle.
Nil. Nil, sen kuşlara ekmek verdin mi? Nil beni duymuyor. Nil, ben senin bebeklerini gördüm burada şöyle kumun içine yatmışlar.
Aa, düştü.
Aa, tavşan düştü. Çıkmayı başardı bence o kumun içinden.
Evet.
Değil mi? Öykü, sen gizli hazine mi arıyorsun?
Evet.
Ay, ne çıkacak bakayım o hazineden. Midye kabuklarıyla hazine arıyor Öykü. Sen de arıyor musun Nil? Nil de bebeklerini kuma gömmüş. İsimleri var mı Nil onların?
Yok, bunu yaptı.
Ne onun adı?
Daha bebe.
Lol bebek. Öbürü de Pepe'nin kardeşi mi?
Evet.
Bebe.
Bebe. Bebe.
Öykü, hazineni buldun mu?
Hayır.
Bulamadın mı?
Evet, hemen.
Hadi hemen hazine bul hadi.
Aa!
Merakla bekliyoruz. Aa, Öykü bir şey buldu kumun içinde çocuklar.
Bakayım.
Bak bakalım, çok değişik bir çubuk buldu. Hadi siz aramaya devam edin. Arkadaşlarınıza da hoşça kalın deyin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.